Kayıt.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Vallahi hayırlı Akif abi.
Sen bunları yayıyor musun ya?
Arada şöyle şey diyorum, alışsınlar diye abi.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Emiyorlar da. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Kolay gelsin abi, bereketli olsun.
Sağ ol abi. Böyle bir tek iki koparınca parlak oluyor Akif abi.
He tabii oğlum illa. Kaç tane burada?
Şimdi.
Şunlar uymaz bize. Şu ufakları getirmişsin ama.
Onlar ayrılsın canım, sıkıntı yok.
Ne kaliteymiş ama maşallah. Şuna bak.
Hep aşı Akif abi. 20-25 günlük mü?
He?
20-25 günlük falan.
Maşallah.
Bunlar mı?
Şu.
Ufaklar.
Şu var hepsinden güzelmiş ama ufakmış. Biberondan bakıyorsun anasına benziyor.
Anasemiyor, hiç esirgemiyor. Akif abi.
Kaç erkek kaç dişi var burada ya? Hep dişi mi ne?
Burada şu erkek Akif abi bak.
Bir. Bir erkek var, bir de şu var erkek.
Şu var.
2, 3, 4.
Şu var abi.
4 tane erkek var. Kaç dişi var?
Geri kalanı işte. Bir.
4 erkek, 4 dişi alalım biz ya.
Tamam.
Ne istiyorum bunlara?
110'lara erkekleri al Akif abi.
Öyle bir şey yok artık ya.
Vallahi Akif abi
Kim neye sattı, kim alıyor ben bilmem. O fiyatta da.
buranın malını şey alıyor Kadir. Akyazılı satılmış.
Evet.
Bir de şey alıyor. Hasan Hoca. Geçen
Onlar da alıp bize getiriyor. Arkadan bir şey yok.
bunlar şöyle söyleyeyim.
Şu buzağı alacağım. Ondan büyüteceğim.
Hangisini? Şu ikisini alırız. Bir öbürlerine konuş da. Onlar büyütür mü?
Öbürü dişi ya.
Hangisi dişi?
Üçü bir dişi ya.
Olsun canım, dişi olsun. Ne olacak?
O büyük parası istersin.
Onu da ona göre parası var.
Yani hep de damızlık olur biliyor musun?
Tabii olur. Güzel mallar maşallah. Bir önce onlara yap bakalım.
Gel ya. Getirme ya, biz gelek, sen malla niye uğraşıyorsun ya? Tamam biz gelek, sen niye uğraşıp duruyorsun?
Tamam Akif abi.
Evden niye çıkarttın sen malı dışarı?
Zaten dışarıdaydı Akif abi, ev yakın.
Ha yakın mı?
Ev hemen şurada.
Gel.
Değil.
Hadi düzgün bir şey iste de yapalım hadi.
Vallahi Akif abi ne deyin ha?
Sen erkeğin abi 100 lira de bakayım ben.
100 diyemem Akif abi.
Demen lazım, yoksa pazarlık yapamayız. Beni de yorma, kendini de yorma. Erkeğin abi 100 lira iste.
Akif abi Emrullah ne geçen 10 tane buzağı aldı buradan. Belki duymuşsundur yani.
Ben ne bileyim kadar Emrullah'ın ben muhasebeci değil mi? Kaç aldı, kaça sattı. Bir de bu var. Külliyen yalan. Adam şimdi mal ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Şimdi artık bundan yıldık. Videoların çok gelmemesinin sebebi de bu. Şimdi adam malı 90 alıyor. Hemen gidiyor diyor ki kahvede Akif'e buzalar diyor 98'e sattım diyor. Yani 8 lira yukarı söylüyor. Ondan sonra bu adamın malına gidiyor almaya. Diyor ki onun malını 98 almışım diyor. Benim malım 110 lira. Yani kendilerine göre hayali bir fiyat çıkarma var. Yani köylerde, ilçelerde çok fazla. Yani 90'a sattığım mal adam gidiyor 100 lira sattım diyor. O da kafasında o da haklı. O diyor bana 110 lira para istiyor.
Buraya bak abi.
Bu arada sigara da bıraktık, 15 gün oldu. Buradan onu da söyleyeyim, ciğara yok artık. <laughs> 15 gün oldu içmedim. Bir inat uğruna bıraktım.
Yoksa durur muydun burada?
Gel. İşte üreticinin
Dört büyükler alacaksın hele mi Akif abi?
malı para ediyor. Duan buzağı 100 lira. Sütünü, yoğurdunu, kaymağını yaparsan, satarsan, yine yemini çıkarırsan buzağı sana kalıyor kıymetli. Yani iyi mal üretirsem iyi de ekmeğe kârı var. Bugün bir buzağı 85 ile 100 bin arası
Bunu da Akif abi Çamantı'ya Belçika mavi sat.
Güzel olmuş maşallah. Yok malların çok kalite.
Hep semantadır vallahi Akif abi.
He, onu niye öyle attın, Belçika attın?
Ya merak ettiğimden attım bunu.
Değişiklik istemiş.
He?
Senin videolara bakayım bazen Belçika mavisi görüyorum.
Değil mi?
Belçika mavisini böyle mondofona hoşlayın atacağım.
Montovan yok bende, semanta vardı.
Plantele gerek yok ya, bozma. Kim attı o tohumu?
Buradaki yetenler attırdım.
Güzel tohum atmış. Hadi ya bir işimize bakalım. Sen erkeğe ne istiyorsun? Dişiye ne istiyorsun?
Akif abi, biz onlarda bir şeyler yaparız ya.
Ha?
Senin ayağını şey etmeyin yani.
Ha dişiye ne istiyorsun?
Dişilere de bir şey yaparız Akif abi.
Bir onu söyle, bir onu söyle, ona göre konuşalım hadi.
Dişilere kaçar almam Akif abi.
Ben bilmiyorum mal senin.
Biliyorum.
He?
He.
Hadi ya seni bekliyor hadi.
Böyle Akif abi bir şey.
Ben söyleyeceğim, ben söylemeyeceğim.
Çek. Aşağı gidelim, öyle gitme. He. Huh.
Hadi iste. Bismillahirrahmanirrahim. İste. Erkeğine güzel bir şey iste, dişine güzel bir şey iste. Hadi.
110 erkeklere al abi.
Dişleri kaç alacağız abi?
Hangilerini alıyor?
Abi 4 erkek 4 diş alacağız.
Yani ufak mı alacağım büyük?
Ulan herhalde böyle alacağım. Ufağını ne yapacağım?
Şunu da çevirin.
Sen bırak, gitmez o.
Gider abi.
La gitmez, hadi sen malın arkasında koşup duruyor zaten. Bize mal götürmeye mi çağırdın? Ne yaptın?
90 arada dişiler alsan abi.
Nasıl hoşuna gider değil mi o zaman? Sen erkeğine bir 100 lira değil kardeş.
100 lira yine ne yapacağım ya.
De bakayım bir de, bir de. Sen erkeğine bir 100 lira de. Dişine de bir 80 de. Daha da tepede gezmeyelim.
Akif abi şey etme beni, kırma.
Neyi kırma ya?
Yani diyor.
Öyle bir şey yok kardeş, kırma derken yani.
<laughs>
Erkeğine bir 100 de, dişine de 80 de, hadi pazarlık edelim.
Akif abi 100 dedim mi sen bunu 95'e alırsın. Şey için ne demiyorum yani.
Ha? Sen bir malına 100 lira desene kardeş.
Hiç diyemem.
Ha? Gel. Den den. Bak burada diyor dediği.
Oralara diyemem Akif abi.
Bilmen lazım değil mi? Yapamam.
Bunlar daha emiyor vallahi.
Emdi belli zaten. Emmese böyle olmaz.
Akif abi. Bir çeviri şeyde gider diye söylüyor. Hep açtı vallahi dana yok.
Mazlum mallar ama.
Giderseler aşağı inerler tam.
Bakıyorlar ya evde kendileri.
Ha?
Kendileri bakıyorlar, tek elden büyüyor ya.
Mallar var ya besleyen olur.
İsmail abi aradı abi. Bakayım.
Alo.
Araba. Ne yap sonra konuş.
Dur ben sana arayacağım bir dakika.
Ha Serkan, bunun dişleri alırsak 4 tane. 2 bölüşüp damızlık atar.
Durduralım.
İlk seçim hakkı benim ona göre.
Tamam. Bir sen bir ben.
Ha, öyle tabii öyle.
Önce sen sonra ben.
Tabii.
Bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Ah. Ver çay sana öyle. Aman aman konuş.
Gel. Vallahi para kazanıyorsun Akif abi bunlardan.
Bilmiyorum ki.
Kadir'e veriyorum. Bugün vereceğim diyor, vermiyor. Öyle yani.
Ha düzgün bir şey iste de yapalım.
Kadir, Akif abi 107 buçuk abi.
Bir 100 diyelim alın abi. 100 demezsin.
Akif abi 100 diyemem. İnan eğer diyemem.
Alamam o zaman. Ben geldiğim gibi dağlara geri aşağı ineyim.
Yani seni kırmam Akif abi de.
Yok öyle bir piyasa yok kuzum. Neye göre para istiyorsun ya?
Sen bir yerine gel abi ya.
Buzağı bu ya.
İyi bir şey de.
Yaylada satılanlar hep gördüm vallahi. Yumruk gibi buzağları sattılar Akif abi. Vallahi yumruk gibi buzağları sattılar.
Doğru. Görmez. Bir erkeğine 100, dişine de 80 lira de bakayım. 90, 80 diyeceğim ya.
Öyle yani işte. Akif abi.
Hoş bulduk abla. Ha, yengeyi de çağırdım.
Geldiler ya ne yapayım.
İş zorlaştı.
Dört büyük dört.
Gel abla yapamıyoruz. Erkeğe 90 istiyor, dişiye 70 istiyor. Bir gel. Bu iş yengenden olacak. Hissiyatım o şekilde.
Şimdi bana bakarsan ben biraz daha fazla isterim ondan.
Sen ne istiyorsun? Erkeğe.
115 istiyorum.
Erkeğe.
Gördün mü?
Bunlar hep ailecek danışıklı dönüşüktü kardeş.
Dedim gelirse zorlaşır.
Benim onlar daha emiyor. Kesmedim ben Akif abi.
Belli, emdikleri belli.
Ben peynir falan hiç satmadım. Yaylacı peynir sattı, ben satmadım.
Yok emdiği belli.
Yani benim buzağlarım para ediyor.
Senin elinde bunlar depe gibi olur Akif abi.
Da biz de götür kızacağız.
Kıştan belli.
Hangi birini koyacağız eve? Ne yapacağım ben?
Kıştan belli zaten Mert sana niyetlendi.
Akif abiye vereceğim.
Mert bunlara erkeklerine bir 100 lira de kardeş. 100 lira de orada bir dur.
100 liradan fazla eder bak Akif abi. Kaç ay oldu onlar? Mart'ta olanlar var.
Vallahi bunlar hep buzala dururken veteriner üçer kayma para verdim Akif abi.
3 aylık buzağı 100'e verdiler 3 ay önce.
Doğrudur. Bir erkeğine 100, dişine de bir 80 de.
Hep doğru. Seni kırman yani Akif abi de sen bunları dişiyle erkekli hiç konuşmayın, yüzer kaymaya.
Mümkün değil. Mümkün abi erkeğin 120'ye gelir kardeş, ne yapıyorsun sen?
Ya sen çıkar onu Akif abi.
Ya öyle bir şey yok kardeş. Ben çıkarım sen çıkarın. Bunu bellemesi biz nereden çıkaracağız?
Zaten 8'ini alıyorlar yani. Ufaklar bırakıyorlar.
8 hangisi? Dişil erkek olarak mı?
He.
4 dişi 4 erkek alacağız. Ufak.
Şu ufak erkekler kalıyor, ufaklar kalıyor. Dişiler. Tamam dedim, şunu kalacak, şu kalacak. Herhalde.
Kardeş erkeğine 100 dişine 80 lira.
Dişi 80 olmaz bak Akif abi.
Akif abi hiç şey etmem. Sen öyle al.
Biz alamayız abi. Öyle alı derken nasıl alalım abi ya?
Doğru.
He, nasıl alalım satılmadın malı? Senin gönlün hep kârda geziyor da yani bunda bir ederi var ya.
Doğru.
Ha başka yere erkeğine 100 de demem. Çünkü sen mal kalite. Ya boyuna posuna bakmıyorum ben.
Kaliteli benim mal.
Irkı olacağı için o fiyat dedim ben.
İyi emiyorlar abi.
Emme de aşı kullanmışsınız.
Aşı kullanmış bir
Hep aşı.
Ya şey emmeden de hani malın şimdi
de emdiler.
İnsan şunları çevir lan baş aşağı gitmesin oğlum.
ederi var ya. Güzel mal. Geleceği var en azından. Olur ya. Da piyasa fiyatı çok.
İyi şu üç ufağı al abi. Şey erkeğe, üç erkeğe.
Hangi ufak? Şunları.
Dişiyle erkekle alacağım dedim.
Yok yok. Ben sadece şu üç erkeğe al diyorum.
Hangi üç erkeğe?
Şu büyükler gözüküyor bak. Erkekler orada, orada, orada üç tane.
Tamam erkekler alır. Benim için daha iyi. Dişler almayın.
O üç büyüğü al.
Kardeş.
Abi.
Erkeklerine 95 lira.
Sağ ol abi.
Heh, hiç aşağıdan gelmiyor.
Sağ ol.
4 tane erkek.
Kaç aylık abi? 95 oğlum daha geçen verdiler bundan ufağını.
Ben dün kurbanlık dana aldım.
Yaylada bak.
18 tane. 105'er aldım. Seneye kurban oluyor. Kocaman dana.
Doğru.
Paylaştığım danayı görmüşsündür.
Buyurun.
109'u da verdim.
Caraya. Evet.
Bismillah.
Verme verme, içmiyor.
Tamam.
15 gün oldu bıraktım ya. Siyah ayakta.
Tetikleme. <laughs>
Tamam.
Sen iç.
Bunlar hep Abdullah'a çektirdim, şu Ilgazlı Tarık'a çektirdim, Mehmet'e çektirdim, Portakal'a çektirdim.
Hangisinin tohumu daha iyi?
Sen hani şey etmeyeydin, şunu bırakacaktım tohum olarak kendime.
Tohumlu mı?
He.
Tohumlu aşıdan devam et. Evden mal bırakma ya. Daha iyi çıkar.
O kimin aşçısı abi?
Hangisi? Bunu şeye çektirdim abi.
Abdullah abiye çektirdik
Abdullah'ın.
Abdullah abiye.
onu.
Şunu mu?
Evet.
Bana kalırsa tohumlu kapsam ben şunu yaparım. Nerede o? Bir tane şu yukarıda. O kimin?
Yukarıdaki.
Bak şu. Tamam.
Onu Ilgazlı Tarık'a çektirmiş olabilirim abi.
Bak o.
Evet.
O da bak.
Yok yok onu şey Mehmet abi çekti.
Bak o dana. Pars tohumu. Bak o dana. Gördün mü? Dana o. Şunu çek Serkan öndeki. Beni çek. Dana o. Tohumlu yapacağım olsa onu yaparım. Bak şu küçük buzağı da zorlu olur da biraz renkli.
Ama o dana yani. Bu danadan olmaz. O dana tipli yani bir kere boğa şöyle olacak. Erkek tipli olacak.
Doğru.
Hadi abi. De bakalım.
Hadi içsen de hadi de.
Öyle dedim abi. Buraya kadar geldin yani ben satacağım.
Biz de almak için geldik.
Evet. Ortalık şeysin buradaki buzağı alır.
Şartla da alamayız ya. Almak önemli değil. Satamaktan sonra ne yapacaksın ki? Piyasası böyle bir piyasa yok. Şimdi köylerde yaylalara çıktı fiyat arttı. Aşağı inince bizim oraya inince şimdi adam diyor ki et kaç para diyor. Sen ne para istiyorsun? İyi para abi, ucuza değil yani bu buzağı yani. Deli para. Dana kaç para? 1,5 dana 120 lira. 130 lira iyi bir dana. 4 aylık buzağı da 100 lira. Nasıl oluyor biz de anlamadık. Yani bu o kadar alıp satıyorum, ben de bu işte anlayamadım ya. Büyük dana ucuz, ufak pahalı.
Hakim abi geçen Emrullah buraya geldi. 4 tane
Onları 108'e verdiler bak.
Selahattin Yıldırım'dan aldı.
Benim bunlar kadar.
Şakir'den aldı. İbo Fırlatçı'dan aldı. Hatta bir Sedat diye biri var. Ona da ikisine 210 lira para vermiş. Şun kadar yok 10 lira. Emrullah.
Doğrudur. Kimsenin ticaretini bilemeyiz ki. Onun gözü ona kesmişti, benim gözüm buna kesmişti.
Doğru.
Hadi.
Erkeklerin ya kardeş hiç uğraşmayalım. 400 lira olur mu? 4 erkeğin. İşi kalsın. 4 erkeğin 400. Verebileceğim rakam o.
Kalan hayırlı olsun de abi ya. İyi dedi.
Hayırlı olsun diyorsan alalım. Yok diyorsan he, parasını vereceğiz.
Parasını abi.
Çocuk da açık bak hele bak.
Yok.
Vallahi çok uğraştım.
Son rakamım bu. Yok veriyorsa hayır hayır.
Açık abi.
Son
Sen hangisini hangisini diyorsun abi?
4 erkek mi?
4 tanesi, 4 tane erkek alacağım içinden.
Ufak erkek kalıyor, dördü de gidiyor.
Bu yerse hayırlı olsun. Tek kelime hakkım var. Hayırlı olsun yok. Üstü yok bizde. 4 dişinde 75 lira.
75'lerden.
Kaç etti?
300.
Ha?
4'ü 300.
700 milyar 8 mal. Kaç ara geldi? Doğru.
87,5. İstersen 4 erkeğe ver. Dişi verme. Hangisi uyuyorsa hesabına. Benim son rakamlarım bu. Düşün taşın. Sen yengene şöyle bir gidin istişare yapın.
Yok.
Sen bunlara 410 al abi. 410 al diye.
410'a bak yani bak. Şu çocuklar
Yok abi ben
Yok abi, iyi geldi.
Şey için ne demiyorum Akif abi.
ne kadar
405'i de almam. 400 lira. Pazarlık olmasın dedim ben. Düz hesap 400 lira.
10 lirayı da vermiyor. Şu çocuklar uğraştığı için diyorum ben.
Yok vermem. Yok. Ya 400 lira, 400 milyar 4 lira zaten veriyor.
Ya Akif abi kıştan belli niyetleniyoruz sana.
Ya uğraşıyorsun ki bak 400 milyar kazanıyorsun.
380 demedi sana.
Yani.
Ya ben erkekle uğraşamıyorum.
Evet.
Vallahi elim acıttı dün şurayı tıkarken.
Erken 150 lira, dişlerin 75 lira.
Gücüm yetmedi.
Hangisi?
Erkekler al abi.
Tamam.
Dişileri vermem.
Tamam. O da tek.
Tut abi. Öyle şey yapıyorum Akif abi. Şey için ne demiyorum.
Hayırlı olsun diyorsan da demiyorsan yok.
Seni boş çevirmem Akif abi burada.
Yok ben al bak ben sana pazarlık olmasın diye uğraşıyorum. 400 lira ben gideceğim bak seni bekliyorum.
Ecik daha açık var hele.
Yok abla ya şimdi bak şimdi şöyle olmasın 400 verdi üstü var deme.
Hayırlı olsun de abi ya.
Ben aşağıdan da gelebilirdim. Ama 400 dedik uğraşmayalım. Hayırlı olsun.
Yani Akif abi şey diyelim.
Hayırlı olsun.
Ne diyeyim?
Kurtarmıyor yani.
İyi o zaman kurtarma canın sağ olsun. Paşa kaça gidiyorsun sen?
Liseye geçtim.
Hı? Hangi liseye gidiyorsun? Yok gitmiyor bir işi var. Hı?
İnşallah.
İnşallah.
Gel.
Ne?
Şey etme Akif abi hiç verme. Allah abi.
Verme Akif abi hayır.
Kanka ya lan Allah Allah.
410 almıyor ne?
401'e de al.
Niye?
Ben 400 lira verdim.
Boş gitme gel al.
Yok yok. Alas malas.
Boş gitme diye diyordu bak.
Vallahi siz boş gönderiyorsunuz. Ben yapacak bir şey yok. Pazarlık olmasın dedim. 400 lira vereceğim. Bu Şakir'in yayla nere?
Ha bura.
Ya bura.
Bura mı? Ben bir 8 sene önce geldiydim.
Bura Akif abi.
Bura mı?
Ondan hiç mal aldın mı sen Akif abi?
Şuradan aşağı iniyorsun değil mi?
Buradan aşağı iniyorsun Akif abi.
Benim bir arkadaş vardı. Camız aldıydı ondan kurbana.
Doğru.
7-8 sene önce geldiydim. Bu güreşler nerede yapılıyor?
Güreşler ileride hemen biraz
Lan Ali Gürbüz gelmiş.
Yola çıkmış bak.
Ben haberim olsa gelirdim ya.
geldi. Ben seni gelir dedim mi?
Haberim yoktu ki. Ben o adamı seviyorum ya. Meraklısıyım da izlemeye gelirim.
Akif abi şey için ne demiyorum bak. Ver bize.
Ne?
Yükleyelim şuradan dördünü.
Ben 401 liraya almam.
Niye?
Almam. Ben sana 400 lira malım dedim. 95 dedim 400 dedim. Hayırlı olsun diyeceksin. Alacağız. Yoksa gideceğim zaten.
Ben de niye diyorum bak.
Niye?
Geçen ne 105'e verdiler abi.
Abla ben başkasını beni ilgilendirmez.
Az vermişim.
Beni başkası hiç ilgilendirmiyor. O şuna vermiş. Bu ben cebimdeki parayı bilirim.
Akif abi 5 lira daha ver bak gel.
Biz senin namını çok duyuyoruz bak.
Bizi aşar o zaman. Bizi aşar. La bu bir daha satılacak.
Pazarlarda falan.
Bir daha satılacak.
Pazarlarda falan biz izliyoruz seni ha.
Bir daha satılacak.
Aşağıdan da gelmedi abi.
Bir daha satılacak.
Direkt söyledi yani sana.
Aşağıdan gelmedim ki ya. Ha 90-95'te kalsam eyvallah.
Sen peşin diyorsun. Peşin verecek ama.
Ha, paranı da verip
Peşin peşin.
Yani.
gideceğiz.
Ben sana danayı bırakma dedim. Gücüm yetmiyor bak, elimi acıttım dün. Kendi işe gidiyor akşam. Ben uğraşıyorum çocukla.
Öyle yapalım Akif hala.
400 bile de almam bak. 400 lira malı.
Ya seni kırmayayım ben Akif ağa.
Ya aman al götür.
Hayır bu tamam.
Hadi hadi.
Sana söz verdik, biz sana veriyoruz Akif abi.
Tamam. Nerede yükleyeceğiz?
Kıştan belli
Buradan yükle yani. Buradan yükle.
Ha?
niyetleniyor Mert.
Nerede yükleyeceğiz burada?
Burada yükle. Açılmıyor mu?
Açılır.
Tabii ben tutayım.
Yanaş oğlum şuraya bir yere.
Ya ben 3'e 5'e de bakma çekil. Akif abi
Yok ben
Hayırlı olsun abi.
niyetlendi.
pazarlık yani şey uğraşmam ben çok.
Tamam.
Hani 95 deyip de kalmadım orada.
Kıştan belli seni niyetleniyor.
Ya 100 lira yapak hadi veriyor mu?
Tamam abi.
Yoksa gidelim yani aklın
Öbür adam 105
Ya bakma 3'e
şeyin olsun yani.
alıyor, vadeli alıyor, bir şey yapıyor abi.
5'e de Mert. Yer yaptıracağız
Parasını vermiyor.
Biz de yaptırıyor.
biz bir de bu dişi buzağlara.
Biz de yaptırıyor.
Gördük zaten.
Getir.
İsa gösterdi bana.
Ya.
Takip
Takip ediyor musun sen?
Evet.
ediyoruz biz seni Akif abi.
Bak şimdi seni YouTube'a atacağım, izlersin orada.
Tamam.
Babaannesi izlesin.
Babaannen nerede?
Babaannem Ankara'da.
Ne örüyor Ankara'da?
Ankara'da. Ankara'da ya.
Hı? Sen kaça gidiyorsun prenses?
Amcamın ya. 7.
7.
O çocuk
Niye geçti o?
7'ye geçti.
olmasa zaten ben
Sen ne okuyacaksın?
Sağlık.
Hepiniz sağlıkçısınız.
Sağlık şu.
Veteriner olun bari, veteriner.
Ha, sağlık. Ha?
Veteriner olun bari birinizde.
Veteriner düşündün de.
Düşünüyor musun?
Düşünüyor.
Aman oğlum. Gerçi bu adam malı biner ya. Ha, şey.
Nazlım.
Ha. Baksana getiriyor.
Dişileri de konuş bakalım.
Ha?
Dişilerle şu ufakları konuş bakalım. Ufağı emziririm ben.
Hemen şöyle iniverseydin ya.
Buraya inmez abi burayı.
Ha? İpi oldu da YouTube çekmediler.
Evet.
Ya geçen de çektim aslında da.
Bayağı oldu.
Sinirlendim, yüklemedim. Aynı böyle gittik buzağıya. Pazarlığı bitirdik. Oradan oğlu çıktı geldi.
Erkekler sen de bunu
Hanımı şöyle.
Aslında orada dursa.
Dur dur. Bak buzağlar nasıl geliyor.
Geçen sene bir buzağım vardı Akif abi. 8 ay emzirdim ama.
Ne oldu?
Bu deniz.
Yaylada kimse satamadı ben kadar.
Öyle buzağı yoktur yaylada Akif ağa.
Bıdık neyi yere değiyordu. Bu çok nazlıdır.
Gördün ben
Ama Akif ağa şu yılanlarını alayım, öteki buzağları da kırma.
Ha?
Kırma beni.
Mal yıları nasıl satılır?
Satılır da kırma Akif ağa.
Ha? Al lan ne yapacağım ben?
burada alamaz edemez ya, öyle mi abi?
Şurası.
Alamıyor, evet.
Buradan gidip nereden alacaksın?
Yıların bizle alakası yok ya.
Gel gidelim. Gel Yaman.
Şöyle söyle.
Ben onu dur atlayayım.
Gel. Ha?
Gel oğlum gel.
Samet'ciğim oğlum biraz şu bagajı tam şöyle yukarı doğru getirir şekilde gelsene. Buzağları şöyle yükleyiverelim.
Tamam biner ya, bir dene bakalım.
Bilmez o mal. Hadi bir.
Biner.
Ayağıma gel de.
Samet hiç değmesen yine biner o.
Gel hadi.
Gel.
Gel.
Adam malı da akıllıymış.
Akıllı ya.
Ha?
Akıllı. Gördün 7-8 ay emzireceğim ya.
Ya.
Onlar emzireceğim. Kesmeyeceğim. Sen kesiyorsun da 4-5 aylık oldu.
Şu dana güzel.
Hmm.
Sen yanında duraman ki onların durduğu gibi abi.
He?
Sen yanında duramazsın ki.
Duramam.
Kaçarlar. Sen hemen indir aşağıya gülüm. Bu tarafa yola doğru getir.
Onları senin oraya koyup öyle biriktireyim. Hadi sen.
O kaçıverir ama Zübüş. Gel yavrum. Tut onu.
Samet sen dur bence. Sen yaklaşma. Ha.
Ayağını
Dur olmaz.
Acıttı ya. Aman kaçacak Zübüş. Dur kaçıyor. Nereye gidiyor? Sen acıttın.
Dur da.
Yılanlar ha.
Kafanı.
Geldi Mert arkanda.
Kapı da yılanlar.
Yıldızlar aldı.
Nasıl yükledim gördün mü?
Evet. Biraz zor oldu ama.
Ya. Kimi mal dinek yemeğiyle bilmiyor. Kimi de kendi biliyor.
Şimdi alışkın ya. Direkt biniyor.
O değil de bir gün buraya şeye gelirim ya.
Pikniğe mi?
Burada ileride şeyler, evler falan da vardı paşam değil mi?
Abi buradan hemen gittin mi ilk sağa bir yol dönüyor. Orada kalınıyor da.
Orada kalınıyor mu?
Kalma yerler var ya abi.
Mesela alan.
Kimden kiralıyor?
İşte kulübe var orada.
Ora kime aitti?
Muzaffer amca var ya. Şey normalde İsa Yaman var ya.
Muzaffer amca? Yok, Orman Genel Müdürlüğü'nün değil mi? Ormanın mı? Devlet Su İşleri'nin mi?
Açıyorsunuz mu abi burayı?
Açıyorum abla dur. Oy dur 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 dur. Kaldır kaldır kaldır.
Ayağını elisi. Ben niyetlendim bak bunun bugün. Dün elim acıttı diye.
Ya. Seni kurtarmak için dağlara açtık geldik.
Gücüm yetmiyor. İzdirirken.
Gel gel gel.
Allah razı olsun.
Dedi ki yengem perişan oldu dedi. Yetiş dedi.
Biz seni niyetlendik vallahi.
Ya.
Güle güle hayrını gör.
Sağ ol kardeşim, işin rast
Akif abi. Suyun
Bereketli
gelsin.
para kadar.
olsun.
Sen bize bir IBAN numarası at.
Atayım dur abi.
Bir de sana para atalım. O zaman Şakir'in malları vardı. Simental malları. Burada gördüm ben bir geldim. Bir daha da gelmedim ya buraya hiç.
Dayım oluyor.
Öyle mi?
Geri geri gelsin abi. İleride durma.
Şakir biraz şöyle. İzliyordur. Her sene buzağı sana vereceğim diyor. Kışın görüyor. Bir şey.
Vallahi.
Ondan sonra tam ya bir şey mal alacağı zaman buzağı sana vereceğim diyor. Ondan sonra Şakir yok. WhatsApp'tan atan abi.
Anne bakıyor.
Ne yapayım değil mi? He bana.
Tamam abi. Hadi görüşürüz arkadaş.
Hadi sağ ol abi. Tüyünce para kazan.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Paşam görüşürüz. Prenses görüşürüz.
Çayına içeydik ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi say diyorum bak.
Vallahi sağ ol. Başka zaman inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle hayrını görün abi.
Hadi Allah kaza bela vermesin.
Hadi görüşürüz. Ha değnek kimin?
Nasıl
Benim değil.
Çay ne içeydik? Kaçma abi.
Gideyim, işim var. Dişileri verecek olursan haber et.
Buyur.
Dişilere dişilere.
Tamam.
Millet dişi satacağım diyor ölür. Bunlara dişi sat. Tam damızlık yapak dedik, Allah dedik Serkan ama olmadı.
He.
Ama adam güzel buzağı öğretmiş ha.
Evet.
Hı?
Buzağlar kalite ya maşallah.
Kalite. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.